Bu çöpler aydan mı geliyor? Her yer kokuyor. Çöp için haraç. İstanbul'un orta yerinde çöp dağları. Bu ne rezalet. Çöpler içinde yedinci gün. Vatandaş isyanda çıldırmaya az kaldı. Kaldırın şu pisliği. Bu ayıp bize yeter. Uganda'da bile görülmeyen facia. Çöp cinayetinin faili kim? Türkiye'nin ayıbı çöp faciası. Bu dosya adam astırır. Bit paniği. Sıcak sarılığı azdırdı. Susuzluğun faturası her geçen gün daha da kabarıyor. Kolera seferberliği. Susuzluktan kıvranan İstanbul bulaşıcı hastalıklarla boğuşuyor. İstanbullu ne yapacağını şaşırdı. Su bulabilmek için semtler arasında mekik dokuyor. Su turizmi başladı. Sarıyer sahillerimizde tüyler ürperten manzara. Ölü balıklar ve çocuklar. İstanbul'da asit yağmuru. Bu manşetler bin dokuz yüz seksen dokuz ila bin dokuz yüz doksan dört arasındaki gazetelerde yer alıyordu. Yani Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Nurettin Sözen döneminden. İstanbul o dönem çöp yığınları, susuzluk ve hastalıklarla anılıyordu. Öyle ki gelen turistler bile gazetelere demeç veriyor ve insanların İstanbul'da nasıl yaşadıklarını sorguluyordu. Sözen dönemi belki de İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinin en sıkıntılı dönemleri olmuştu. Yerel seçimlerde Refah Partisi'nden aday olan Recep Tayyip Erdoğan ipi göğüsleyecekti. Erdoğan'ın siyasi hayatının dönüm noktalarından biri bu dönemde yaşanacaktı. bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Erdoğan'ın altyapı çalışmaları ve hummalı mesaisiyle İstanbul çöp dağlarından kurtulacaktı. Öyle ki Erdoğan yaptığı açıklamalarda trafik sorunundan altyapı sorununa kadar birçok alanda adımlar atacağını ifade ediyordu.
Aşık Veysel gibi yürüdük. Uzun ince bir yoldayız dedik. Gidiyoruz gündüz gece dedik ve böyle yürüdük.
Nitekim İstanbul bir önceki döneme nazaran ciddi bir gelişim kat etmişti. Erdoğansa siyasi fikri ne olursa olsun halkın takdirini toplamayı başaracaktı.
Burada otobüsler istemiyoruz. Döküntü otobüsler istemiyoruz. İstanbul bir megapol kenttir. Bu kente yakışan araçlar istiyoruz. Gücümüzün büyük bir kısmını doksan sekizde de ulaşıma ayırmış bulunuyoruz. Çağı yakalamak Eskihisar'da üç saat dört saat sırada beklemekle olmaz.
bin dokuz yüz doksan sekizde Recep Tayyip Erdoğan'a siyasi yasak gelmesiyle göreve gelen Ali Müfit Gürtuna, doksan dokuz seçimlerinde Fazilet Partisi'nden aday olarak yeniden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacaktı. Gürtuna dönemi özellikle yirmi sekiz Şubat'ın da etkisiyle sıkıntılı geçti. Fakat Gürtuna'da ipi göğüslediği yıllarda özellikle İstanbul'un kültürel açıdan gelişmesine büyük katkıda bulunmuştu. Kadir Topbaş dönemiyle İstanbul ciddi bir yükseliş yaşayacaktı. İstanbul'un Kadir abisi olarak anılan Topbaş, özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın zamanında vizyonunu çizdiği metro projeleriyle adından hayli söz ettirecekti. İstanbul'un ulaşımı giderek raylı sistemlere dönüşüyordu. Nitekim AK Parti hükümetlerinin de destekleriyle İstanbul çöp dağlarından çok uzakta bir görünüm kazanacaktı. Marmaray, metrobüs, tüneller ve daha birçok projeyle belki de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin altın çağı Kadir Topbaş döneminde yaşanacaktı. on beş Temmuz darbe girişimiyle medyada oluşturulan algıların sonucunda Kadir Topbaş birçok büyükşehir belediye başkanı gibi görevinden istifa ederek iki bin on yedi yılında koltuğu dönemin Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal'a bırakacaktı. Mevlüt Uysal da Topbaş'ın projelerini devam ettirmek için iki yıl boyunca elinden geleni yapmıştı. Son yerel seçimle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi yanına İyi Parti ve Halkların Demokratik Partisi'ni de alarak büyük bir masa kurdu ve iki bin on dokuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Ekrem İmamoğlu kazandı. Mazbata sorunlarıyla başlayan süreç günümüze kadar hep siyasi tartışmalarla geçecekti. Ekrem İmamoğlu'nun temel atmama töreni düzenlemesi ve müsilaj sorunuyla birlikte Haliç'te yaşanan kötü tablo bir hayli konuşulacaktı. Olumsuz koşullarda ve afet dönemlerinde İmamoğlu'nun tatilde olması da halkın ciddi tepkisine neden olacaktı. Bunun yanında sürekli siyasi polemiklerin içerisinde yer alan İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olmayı çok istese de olamamış, fakat kampanyanın en büyük taşıyıcılarından biri olmuştu. Tüm bu süreçlerde İstanbul gerçek bir fetret dönemine girmişti. Özellikle İ E T T'de yaşanan sıkıntılar vatandaşı bıktıracak duruma getirmişti. Şimdi İstanbullu yeni bir seçime hazırlanıyor. Bu seçimdeki en güçlü iki adaysa AK Parti'nin adayı Murat Kurum ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ekrem İmamoğlu olacak.